Selamünaleyküm sevgili arkadaşım. 33. Gün part 9'dayım şu anda. Başlığı bölmüyorum, başlığı bozmuyorum. Video başlığından da takip edebilirsin. Şu anda part 9 ve 20. sorudayım. Öznede refere bir ifade var. New ifadesi var. Birkaç soru önce testin başlangıcında vardı zaten. Yeni anlamına geliyor. Bu yeni tedavi diyorsunuz. Cümle modeline alıştınız bence. 2-3 tane yaptık. Belki bu da dördüncüsü oluyor şu anda. Yeni tedavi diyorsanız, bir de bu yeni tedavi diyorsanız içinde bulunduğunuz ortamdan, içinde bulunduğunuz zaman diliminden bahsediyorsunuz arkadaşlar. Bu yeni tedavi diyorsunuz. Past olmayacak girişiniz. Mesela şurada Denizli'de past var. Bunu çizebilirsiniz. Başka past var mı? Present 1 var, present 2 var, present 3 var, future 1 var. Bu yeni tedavi diyor. Past hariç her şey olabilir. Giriş bölümünü bu şekilde hallettim. Haricinde bu yeni tedavi görünmek, appear, görünmek, tedavi etmek için, hani tedavi edeceği daha doğrusu için değil de appears to treat disease effectively, etkili bir şekilde hastalığı tedavi edeceğe benziyor. Neye rağmen? Şuna rağmen burada bir zıtlık var. Yani güçlü tarafına rağmen negatif tarafı mantığı var bu cümlede. Çoğunluğa rağmen azınlık olabilir. Artılarına rağmen eksileri olabilir. Hastalığı etkili bir şekilde tedavi ediyor gibi, hani ediyor gibi görünmesine hani rağmen ya da daha çok deneme ihtiyaç duymak eylemi var. Şimdi ben past olmayacağından Denizli'yi gönderdim. Trial deneme demek ve ihtiyaç duymak, hani daha çok denemeye ihtiyaç duyar mı? Daha çok denemeye ihtiyaç duyulur mu? Yani deneme bir şeye ihtiyaç, insan ihtiyaç duyar da yapar. Deneme burada pasif birleşecek. Hani ihtiyaç olmak eylemiyle. Deneme ihtiyaç duyar bir şeye değil, denemeye ihtiyaç duyulur mantığıyla pasif olacak. Sağ taraftan pasif olanlar kalmalı. Mesela burası pasif kalsın. Başka pasif var mı bakıyorum mesela. Aman Allah'ım. Aktif, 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 aktif pasif varlığından mesela Adana olarak karar kıldım. Peki doğru mu? Sağlamasını yapayım. Bu yeni tedavi görünüyor. Tedavi etmek hastalığı etkili bir şekilde şuna rağmen daha fazla deneme ihtiyaç duyulmasına rağmen. Need eylemi, Yasin need kalem dersen Yasin'in kaleme ihtiyacı var dersin, nesne alır.
Ama Yasin gibi bir varlık değil de cansız bir varlığa need dersen cansız bir varlık deneme kaleme nasıl ihtiyaç duyabilir? Yasin'i kaldır, denemeyi koy, bu pasif birleşecek. Yasin'e pasif needed dersen, Yasin is needed dersen Yasin'e ihtiyaç var dersin. Burada da diyorum ki daha fazla denemeye ihtiyaç var diyorum. Rağmenle birleştir. Daha fazla denemeye ihtiyaç duyulmasına rağmen bu yeni tedavi etkili bir şekilde hastalığı tedavi edecek gibi görünüyor. Appear göze öyle geliyor gibi görünüyor anlamı veriyor. Doğru cevap Adana oluyor. Past'likten ilk taraftan Denizli'yi eledim. Pasif olduğunu düşündüğüm için, yani boşluktan önce, sizin fiilden önce cansız bir varlığınız varsa hemen fiille ilişkisine bakın. Aktif mi birleşir, pasif mi birleşir, bunu inceleyin. During the pandemic, burada bir ifade var. During süresince, esnasında ya da boyunca, süresince, esnasında ya da boyunca diyorsunuz. Pandemi süresince, pandemi boyunca. Pandemi 2019'da başladı, 2022'de falan bitti sanırsam. Geçmiş, başlamış ve bitmiş bir dönemi anlatmaya çalışıyorsunuz bu soruda. Aşağıdan bir present ele bakalım şimdi. Aşağıdan mesela bak şuradan devam ediyor. Şurada bitiyor. Burada da fakat diyor. Burası hangi boşluğa ifade ediyor? Hangi boşluğa refer ediyor? Birinci boşluğa mı, ikinci boşluğa mı? Arada fakat var. Fakatın öncesine gönderme yapıyor during the pandemic ifadesi. Yani bir numaralı, yani şu cümle, birinci cümlenin birinci bölümü, bağlaçtan önceki kısım pandemiye gönderme yapıyor. Past olacak. Bakın present 3 olmaz. Past 1 olabilir. Past 3 olabilir. Present 2 ya da present 4 şunlar olamaz mesela arkadaşlar. Doğru cevap Bursa ya da Ceyhan'dan biri olacak. Sonra ikinci tarafa bakıyorum. Fakat diyor to hybrid systems now diyor. O burada da bir doğrudan atıf refere ifade var. Şimdi diyor, şu anda diyor. Şimdi ya da şu anda dersen present 2'ye bağlarsın. Pandemi boyunca dediği için past 1. Başlamış ve bitmiş bir süreç. Neticede bitmiş. Biyografi demiştim. Buluş, icat demiştim. Başı sonu belli olan işler demiştim. Şu ana gönderme yapmıyor. Past bir noktası. İstediği kadar zamana yayılmış olsun. Kafanı karıştırma. İşte ne oldu? Pandemi boyunca hani çoğu firma hani aldı, benimsedi. Neyi? Uzaktan çalışmayı benimsedi. Fakat yine çoğu firma and gibi bağlaçlardan sonra, işte fakat türü bağlaçlardan sonra, so gibi bağlaçlardan sonra, yani fanboys bağlaçları bunlar. Bu bağlaçlar şapkası altında anlatacağım arkadaşlar. Neticede aynı özneyi defalarca aynı kez yazmanıza gerek yok. Mesela bakın burada bir özne var. Buraya fiil geliyor. But'tan sonra yine aynı özne var. Bir daha yazmıyorum. Onu böyle reduction edebilirim. Onu kesintiye uğratabilirim. Onu yazmasam da olur. Yine çoğu firma var burada. Tekrardan başa aldım. Pandemi boyunca çok sayıda firma Uzaktan çalışmayı adopted, benimsedi. Pandemi boyunca böyle olmadı mı? Hani çoğumuz işe gitmedi. Ben 80-82 gün evden çıkmadığımı hatırlıyorum mesela. Online Zoom üzerinden devam ettim. Zaten veriyordum. Tamamen online'a geçtim. Belediye derslerini de aynı şekilde oraya çektim. Tam olarak bundan bahsediyor. Fakat yine o firmalar şu anda hani neye bağlıyorum onu? Present 2'ye bağlıyorum. Doğru cevabı Bursa olarak buluyorum mesela arkadaşlar. Şimdi hocam burada tek bir cümle var. Tek bir cümlede tek time olur. Yani past time'ı nasıl siz present'a bağlıyorsunuz? Arada but var, arada fakat var. Ama gillerden bir bağlacınız varsa ve çok güçlü bir atıf ifadeniz varsa time arası geçiş yapabilirsiniz. Pandemide durum şöyleydi, şu anda durum böyle diyorsunuz. Cümle bu. Birinci bölüm past'te böyleydi fakat şu anda da böyle diyorsunuz. Past, present'a çok güzel bağlandı. Buna ilk örnekti. Bunlar da gelmeye devam edecek. The committee's decision, komitenin kararı. Be fiili var yine. 18. Gün part 1 arkadaşlar. Be fiili var yine. Komite kararı. Controversial, karşıttı, zıttı, negatifti, aksi yöndeydi demektir. Çünkü diyor, şimdi bakın bağlaç sorusu olsaydı komite kararı olumsuzdu. Komite kararı karşıt yöndeydi. Ekip tam tersi yönünde karar aldı diyorsa hayırdır ya, sebep ne? Gerekçe ne? Ben bir şey sundum, reddedilmiş. Neden çağrıştırır? Cümle tamamlama sorularındaki ilk yapmanız gereken olay budur. Yani bunları da gözünden tanırsınız. Bu alandaki ikinci ya da üçüncü örnek, şu 22 sorudan bahsediyorum. Yüzlerce soru çözdüğümüzü düşün. Bu biraz zaman alacak. Bunu da hep belirtiyorum. Sen buna alışacaksın. Hani bağlaç sorusu olsaydı bu. Bu şu anda bağlaç sorusu değil mesela. Bu tense sorusu. Komitenin kararı tam tersidir. Tam tersiydi. İkisini diyebiliyorum. Şu anda elimde bir karar var. Sana okuyorum. Komitenin kararı tam tersi. Bunu present 1 ile yazarım. Geçmişte bir komite varsa biz şu anda onun dedikodusunu çekiştirmesini yapıyorsak was da yazarım mesela ben bunu. Bakıyorum was da var, is de var. Olay şu andaysa is, olay geçmişteyse was. Tabii ki de birbiriyle dengeli olmalı. Çünkü diyorum none of the members, none of, hiçbirisi yapmadı diyorum. Üyelerin hiçbirisi, burada da bir özne var mesela, son raporları, burada bir recent ifadesi var. Hocam present 3 ya da 4 mü olacak bu? Komitenin kararı tam tersi. Çünkü üyelerin hiçbiri son raporları incelemekten bahsediyoruz. Şimdi olayları sıraya koy bak. Komitenin verdiği bir karar var ortada. Sonra üyelerin son raporları incelemesi olayı var ortada. Bir de burada voting, Hani burada bir fiilimsi var. Vote oy kullanmak demek mesela. Oy kullanmadan önce diye bir refere ifade var. Bak burada da doğrudan bir refere ifadesi var. 3 tane iş var burada. 3 tane iş var burada. Tekrardan söylüyorum. Komitenin karar vermesi, üyelerin hiçbirinin raporları incelememesi ve oy kullanılması. Şimdi nasıl gelişir olay? Ben bunu şu anda anlatabilir miyim? Şu anda anlatamam. Olmuş bir olay dizisini anlatıyorum varsay. En son ne çıkar komiteden? Karar çıkar. Karar çıkar ki anlatım komitenin aldığı kararla başlamış mesela. Bak komite kararı geçmişteki X noktasıdır. Was'dır. Zıttıydı, tam tersiydi. Çünkü üyelerin hiçbirisi hani karar verdiler ya bunlar. Hani okumamıştı, incelememişti. Neyden önce? Oy kullanmadan önce. 3 tane iş var. Bakın önce incelenmiyor. İşaret parmağıma bak. En geçmişteki iş bu. İncelenmiyor. Oy kullanılıyor. Baş parmağımdaki iş bu. Sonra sonuç açıklanıyor. Negatif. Ben şu anda burada bunu sana anlatıyorum. İncelememişlerdi. Oy kullandılar ve sonuç negatif çıktı. Peki hocam burada 3 tane iş var. Niye size yakın olana past 1 dediniz de şu ikisi past 3'te kaldı? Çünkü bu sonuç arkadaşlar. Şu olayların sonucu bu. İncelenmeyip oy kullanılmasının, incelenmemiş olup oy kullanılmış olmasının sonucu bu. Geçmişin geçmişinde önce bir şeyi incelemezler. Sonra oy kullanırlar. Sandıklar açılır, oylar sayılır, hesaplanır falan ilan edilir ve reddedildi derler size. Burada böyle bir sıralama var ki anlatıma geçmişte başladığınız ilk şey, geçmişi anlatırken söylediğiniz ilk fiil sizin X noktanız olur geçmişi anlatırken. Anlatım nereden başlamış? Komite kararı olumsuzdu. Çünkü diyorum şu kural devreye giriyor. Bak şu cümlelerimden itibaren daha rahat çözülür. Sen past 1'den gelip çünkü deyip past 3'e inebilirsin. Burada böyle bir mantık var. İşte past 1 geldim. Çünkü dedim. Past 3'e indim. Gördüğün gibi olayı çözmüş oldum. En basit yöntem past 1'den gelip past 3'e inmek. İşleri de sıralayabilirsen zihninde ne bağlaç ezberlemen gerekir, ne formül ezberlemen gerekir, ne böyle saçma sapan kurallar, şunlar bunlar genellemeler yapman gerekir. İşleri sıraya koy. Nasıl bir ilişki var aralarında? Hani 2'yi 1 mi kesiyor? Hani bir diğer bire sebep mi oluyor? Yoksa üçüncü derinlik, birinci derinlik, öncelik, sonralık vurgusuyla mı kapıştırılıyor? Bunları böyle pekiştirmen lazım. O zaman hiçbir formülü ezberinde tutman gerekmez sevgili arkadaşım.
Gözünden tanıyorsun artık if kuralı. Present girip mesela past girip would, could past bir şeyle modal'la çıkman lazım. Burada yok. Present girip present çıkmış olabilir. Sağlam bir bilimsel gerçek olmalı. Değişmeyen bir kanun, değişmeyen bir gerçek, hep öyle olan bir sonuç olmalı. Past 3 girip modal have 3 çıkmalısın. Bu böyle çok yakışmıyor. Ha, mixed 2 formülünde daha sana vermedim. YDS seviyesi bir bilgi. Mixed 2'de belki olabilir. Present girip modal yani would, could, might, modal artı verb 1 çıkmış olabilir. Can verb 1 olabilir. Bir iki part önce yazmıştım size. Yine şuralara denk gelmişti. Past 1 girerse would, could, verb 1 çıkmalı. Bu olmaz mesela. Tekrardan söylüyorum. If'e uyan if 1 formülü present bir pasif modal verb 1'e bağlanmış. Bak, senin için üşenmeden tekrardan yazıyorum. If 1 formülü sevgili arkadaşım. Birinci if formülü if 1 nasıl çalışıyor? If artı present 1 artı modal verb 1. Modal ama hani geçmişi anlatır. Modal kullanmayacaksın. Will kullanabilirsin, may, might, could kullanabilirsin ihtimaller dahilinde. Could geçmişi anlatmayacak burada. Olabilir diyecek mesela. Should kullanabilirsin, can kullanabilirsin. Böyle simple modal kullanabilirsin. İkinci if kuralı tekrardan hatırla. Notlarında var zaten. Ne diyoruz? If artı past 1 kullanıyorsun. Past 1 kullanıyorsun. Yine modal 1 kullanıyorsun. Ama ve lakin bu modal'lar bu sefer past anlatmalı. Hangileri bunlar? Would, could kullanıyorsun mesela. Would ya da could kullanıyorsun. Ya da başka bir past anlatır. Had to falan gibi olabilir ama çok uyum sağlamadı buraya. Would, could artı verb 1 kullanacaksın. If'in üçüncü formülü ki geçmişi anlatıyordu bu. If artı past 3 kullanıyorsun. Bunu nereye bağlıyorsun? Modal have verb 3'e bağlıyorsun. Bütün modal'ların have verb 3'lü fonksiyonları çok çok farklı bilgiler veriyor. Bir sonraki konumuz zaten pasiflerle beraber modal'lar, hep söylüyorum. Ama belli bir soru çözüm kıvamına ulaştıktan sonra oraya geçeceğim. Burada şimdi hangisi var bakıyorum. If artı if artı present 1 artı modal 1 var bakın. If artı present 1 artı modal 1 var. Şuradaki ed kafanı karıştırmasın. Burada ne var mesela? Burada present bir pasif var. Tool diyorsun. Alet, edevat, ekipman diyorsun. Use diyorsun. Kullanmak diyorsun. Alet kullanır mı? Alet kullanılır mı? Alet kullanılır, pasif olacak. Be verb 3 yan yana gelmeli. Bakın, be verb 3 yapısı yan yana mı, pasif mi? Pasif. Bak, bu aktifti, bu aktifti, bu aktifti.
3 seçeneği anlam uyuşmazlığından, özne ve yüklem uyuşmazlığından eledim mesela. İki seçenek kaldı. Aslında en basit yöntem de şöyle. Ekipman ve kullanmak eylemi pasif birleşir. Pasiflik şurada var, pasiflik şurada var. Adana mı, Denizli mi if formülüne uyar? Tabii ki de Denizli uyar dersin. Bunu da Denizli yaparsın. Çeviri ne olur? Eğer dijital gözlemleme hani ekipmanları, aygıtları, araç gereçleri kullanılırsa neysiz? Etik bakış açısız, etik kurallar dahili olmadan, etik kurallar olmadan, etik böyle oversight'lar yani düşünce tarzları olmadan eğer dijital izleme aygıtları kullanılırsa onlar düşük ihtimalde olsa ihlal edebilir temel hakları gibi temel hakları, mahremiyet ve özgürlük gibi temel hakları ihlal edebilir diyor cümle. Anlamsal da uydu, yapısal da uydu, her şekilde uydu bence. Bir sonraki part devam edeceğiz. Beğen, yorumla, ihtiyacı olanla paylaş. Eyvallah.